Merhabalar, burası Bizim Hocalar. Hoş geldiniz genç arkadaşlar. altmış testte T Y T Biyoloji'nin kırk üçüncü testindeyiz. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Mitoz ve mayozla alakalı bir test çözeceğiz. Hemen başlayalım. Antikordan bir tane tatlı soru gelsin. Aşağıdaki çark üzerinde hücre bölünmelerine ait özellikler yazılmaktadır. Bu çarkta bulunan özelliklerden mitoz bölünmeye ait olanların mayoz bölünmeye ait olanların oranını istiyor bizden. Mitozla mayoz demiş. Şöyle bir yazalım kenara. Şu tarafa bir mitoz yazalım. Şu tarafa da bir tane de mayoz yazmaya çalışalım. Şimdi bunları da buraya yazalım. Kromozom sayısını yarıya indirir. Kromozom sayısı nerede yarıya iniyor genç arkadaşlar? Mayozda. O zaman ben buna bir artı koyarım. Şunu geçtim. Oluşan hücrelerin D N A niteliği ve niceliği aynıdır. Nitelik ve nicelik değiştirmiyor. Mayoz bölünmede nitelik ve nicelik değişiyor değil mi? Nicelik nasıl değişiyor? Sayısal olarak iki n'den n'e düşüyoruz. Nitelik, içerik değişiyor değil mi? Niteliği de değişiyor ama aynı kalır dediği için o zaman mitoz diyor muyum? O zaman mitoza bir artı atıyorum. Buna geçtim. Kalıtsal çeşitliliğe neden olur? E, çeşitlilik dediği zaman ben bunu hemen mayozun hanesine bir artı olarak yazar mıyım? Yazarım tabii ki. Hücrede görülmesi için kromozom sayısının önemi yoktur. Yani diyor ki bana bu adam N kromozomda da olur, iki N'de de olabilir, üç N'de de olabilir. O zaman mayozu biz biliyoruz ki sadece iki N kromozomlarda oluyordu. Ama mitoz N, iki N, üç N hepsinde olabilir. O zaman bu mitozun hanesine bir artı olarak yazılabilir. Geçtim. Canlının adaptasyon yeteneğini artırır. Adaptasyon dediğimiz olay neydi? Uyum yeteneğiydi. Uyum yeteneği çeşitlilik de artar genç arkadaşlar. Direkt olarak mayozun hanesine bir artı olarak yazılır. Canlıların adaptasyon yeteneğini şöyle düşünmeniz lazım. Çevre şartları sürekli olarak değiştiği için genetik yapının da değişmesi lazım. Onun için mayoz ya da kalıtsal çeşitlilik ya da eşeyli üreme adaptasyonu artıran özellik olarak düşünülür gençler. Bunu da geçtim. Vücut hücrelerinde görülür. E, vücut hücrelerinde mayoz görülür mü? Hayır. Üreme ana hücrelerinde görülürdü. Vücut hücrelerinde ne görünecek? Mitoz görünecek. O zaman üç üç berabere. üç bölü üçten genç arkadaşlar cevabı bir olarak veririm. Geçelim ikiye. Farklı canlılara ait hücre bölünmelerine ait evreler aşağıda verilmiş. Buna göre bu evrelerden hangilerine bakılarak hücrenin mitoz bölünme ya da mayoz bölünme geçirdiği hakkında bilgi sahibi olamayız. Yani yukarıdaki şekilden ha bu kesinlikle mitozdur ya da kesinlikle mayozdur diyemediklerimizi işaretleyeceğiz. Hemen birden bakıyorum. Bir de ne var? Bir de bir tatlı bir anafaz evresi var. Anafaz doğru mudur? He, bu bir mitoz anafazı olabilir mi? Evet olabilir. Bak kardeş kromatitler ayrılmış. E hocam o olursa o zaman mayoz iki de olabilir der gibisiniz. Diyorsanız doğru demişsiniz. O zaman bir numarada ben bunu kesin mitozdur, kesin mayozdur diye anlayabiliyor muyum? Hayır, anlayamıyorum. O zaman benim istediklerimden bir tanesi bu bir. Geldim ikiye. ikiye bakıyorum. Burada da homolog kromozomlar birbirlerinden ayrılmış. Ha hocam bu kesinlikle mayozdur diyor musunuz? Kesinlikle diyorsanız doğrudur. Bir de genç arkadaşlar şöyle diyorum bak. Crossing over da olmuş burada. Gördüğün gibi işte lacivertin ucuna mavi bağlanmış. Bu kesinlikle ve kesinlikle mayozdur diyorum ben gençler.
üç numaraya geliyorum. Burada bir profaz evresi görüyorum. Profaz evresi iki en kromozomlu bir evre olduğunu hemen yakalayabiliyorum. Gördüğünüz gibi çiftler halinde yakalamışım. Ama genç arkadaşlar bu kesinlikle bir mayoz bölünmedir diyemiyorum. Onun bir emaresi yok burada. Crossing over yok. Ya da bu kesinlikle bir mitoz bölünmedir. Onu da diyemiyorum. iki n'li olan bir hücre mayoz da geçirebilir, mitoz da geçirebilir. Yani mayoz ya da mitozun herhangi bir şekilde profazı olabilir. O zaman bu da benim tik atacaklarımdan bir tanesidir. Bilgi sahibi olamayız. Net olarak bilgi sahibi olamayacağımızlardan biri. Gelelim dört numaraya. dört numarada ne var gençler? Orta eksende dizilmişler. Burada tatlı bir metafaz evresi görüyorum. Çok güzel. Biraz sonra kardeş kromatitler ayrılacaklar. Aynı şekilde bu mitoz bölünmenin metafazı olabilir. Ya da mayozun ikisi de olabilir mi? Olabilir. Onunla alakalı da net bir bilgi verilmiş değil bana, bir emarede göremiyorum. O zaman bunu da tik atıyorum. Yani benim net olarak bilgi sahibi olamayacağım dediği bir, üç ve dört olacak. Yani doğru cevabım Denizli olacak. ikiyi net anladım. iki kesinlikle bir mayoz bölünmedir diyor. Geçelim üçe bakalım. Yetişkin ve sağlıklı bir dişi bireyde. Evet. Hücrelerden hangileri hem mitoz hem de mayoz bölünme geçirebilir demiş bize. Bakalım yumurta hücresi. Şimdi yumurta hücresi genç arkadaşlar mitoz mayoz geçirir mi? Geçirmez. Biz şöyle konuşuyoruz. Genel bir kuraldır bu. Gametler bölünmezler. Gamet bölünmez. Bölünmez. Bu genel bir kuraldır. İstisnası var mıdır? Vardır tabii ki. Partenogenezde döllenmemiş yumurta arılarda ya da karıncalarda ne oluyordu? Döllenmemiş yumurta mitoz bölünme geçiriyordu. Yumurta yani gamet dediğimiz arkadaş direkt mitoz bölünme geçiriyordu. Ama genel kural insan için konuşacak olursak burada dişi birey dediği için bunu da buradan da yürüyebilirim. E, nedir? Yumurta hücresi mitoz bölünme geçirmez. Zaten mayoz bölünme de geçirmeyecektir. Bize de soruda ne diyor? Hem mitoz hem de mayoz bölünme geçirebilir soruyor. Mayoz bölünme geçirmeyeceği kesindir. Bence mitoz bölünme de geçirmiyor bu. Çizdim bunu. Yumurtalık hücresinden bahsetmiş. Yumurtalık hücresi dediği vücut hücresi demeye çalışıyor bize. Doğru mudur? Evet. Vücut hücrelerinde biz biliyoruz ki mayoz olmaz. Doğru mudur? Mayoz yok. O zaman ben bu istediklerimden biri midir bu? Hem mitoz hem de mayoz bölünme geçirebilir diyor. Mayoz bölünme geçirmediğini biliyorum. Yumurta ana hücresi. Ana kelimesini gördüğünüz zaman hemen mayozu yapıştıracaksınız. Daha önceden de konuşmuştuk. Bu yumurta ana hücreleri genç arkadaşlar öncesinde mitoz bölünme ile sayılarını artırıyorlar. Bunlar mitoz bölünme ile sayılarını artırıyor şu şekilde. Sonrasında bunlar mayoz bölünme geçiriyorlar. Yani öncesinde mitoz için yumurta ya da işte e, buna ne diyoruz? Gamet ana hücreleri öncelerinde mitoz bölünme yapıyorlar. Devamında da mayoz bölünme geçiriyor. Yani yumurta ana hücresine ben hem mitoz bölünme hem de mayoz bölünme geçirebilir diyebiliyorum gençler. O zaman benim doğru cevabım ne olacak? C şıkkı olacak diyorum. Yola devam.
N kromozomlu canlıda gamet oluşumu mitoz bölünme ile gerçekleşirken iki N kromozomlularda gamet oluşumu mayoz bölünme ile gerçekleşir. Evet, mesela genç arkadaşlar mantarlarda spor oluşumu N kromozomlu direkt olarak N kromozomlu mitozda oluyor. Değil mi? Bak, mantarlarda spor oluşumu direkt olarak bu şekilde gerçekleşiyor. Ama aynı şekilde diğerine biliyoruz mesela. iki N kromozomlu olan bizlerde de işte herhangi bir vücut hücrenizde bu şekilde mitoz bölünme geçirebiliyorsunuz. Ama iki N kromozomlarda mayoz bölünme de oluyor mu? Evet, olabiliyor. İşte yumurta ana hücresinde az önce konuştuğumuz gibi. Burada diyor ki bize adam N kromozomlu canlılarda gamet oluşumu mitozda, iki N'de ise mayozda olacak. O zaman ben mantarlardaki spor oluşumunu alırım. Bu bir gamet oluşturmadır. Mitoz bölünmedir. Ondan sonra da bizdeki sperm ve yumurta hücresini alırım. Oluşumunu alırım. İkisini kıyaslarım. Buna göre haploid ve diploid canlıların gamet oluşumu sırasında olaylardan hangileri ortak olarak gerçekleşebilir? Bakalım. Sentrozom eşlenmesi olabilir mi? Olabilir. Niye? Mantarı aldığım için mantarda sentrozom var mı? Var. Eşlenmesi oluyor mu? Oluyor. E bizde de oluyor mu? Oluyor. D N A replikasyonu olur mu? E oluyor genç arkadaşlar. Mitoz bölünmede D N A replikasyonu oluyor. E mayoz bölünmede de şuraya da mayoz yazayım. Mayozda da oluyor mu? Evet oluyor. Homolog kromozom ayrılması oluyor mu? Olmaz değil mi? Mitoz bölünmede homolog kromozom ayrılması görünmediği için üç numarayı cızıttırıyorum. bir ve ikiyi cebime atıyorum. Böyle denizli derim. Yola devam. Mitozdaki olaylar belli sırayla gerçekleşmektedir. Aşağıdaki bir hücrede farklı mitoz evrelerinde kromozom sayısı, kromozomların yapısı ve yerleşim düzenindeki farklılıklar görülmektedir. Buna göre evrelerin meydana geliş sırasını aşağıdakilerden hangisidir? Sıralayalım istiyoruz. Hemen bakalım, anlamamız lazım burada. Bir numaralı arkadaşa baktığımızda bu bir profaz olduğunu anlayabiliyor musunuz? Evet, kromozomlar var. Çekirdek zarı daha erimemiş, profazın başı gibi olabilir. İki numaralı kromozomlar yan yana dizilmişler gördüğünüz gibi. O zaman ben buna bir metafaz diyebilir miyim? Orta eksende yan yana dizilmiş. Çok güzel. Burada da gördüğünüz gibi çekirdek bölünmeleri bitmiş ama hücrenin içerisinde sitoplazma bölünmemiş. O zaman ben buna bir telofaz evresi diyebilir miyim? Pek tabii ki derim. Burada da gördüğünüz gibi kardeş kromatitler birbirlerinden ayrılmış. O zaman bu da bir anafaz evresidir. O zaman sıralama yapacak olursam bir, iki, devamında anafaz, devamında da telofaz olması lazım. bir, iki, dört ve üç şeklinde olması lazım. Ne diyorum? A şıkkı bir, iki, dört ve üçü işaretlemiş oluyorum. Evet, yola devam. Doku ve organ nakli günümüzde hayat kurtaran ileri aşama bir tedavi yöntemidir. Organ nakli yapılan bir hastaya ait karaciğer dokusundaki bir hücre ard arda iki kez mitoz geçiriyor. Yani bir hücre varmış, bir kere mitoz bölünme geçiriyor, iki hücre oluyormuş. Sonra iki tane hücre bir mitoz bölünme daha geçirdiği zaman dört. dört tane hücremiz oluşuyormuş.
Bu hücre bölünmesiyle ilgili olarak hangileri kesindir diyor bize. iki N kırk altı kromozomlu sekiz hücre oluşur. Şimdi iki N kırk altı doğrudur ama sekiz tane olmayacak, ne olması lazım? dört tane hücre olacak. Vücut hücresi olduğu için iki N eşittir kırk altı doğru bir ifade. Sitoplazma bölünmesi hücre dışından hücre içine doğru boğumlanma şu şekilde olur diyor. Şöyle başlar. Doğru değil mi? Dışarıdan başlayarak içeriye doğru boğumlanma gerçekleşecek. Doğrudur. Oluşan yeni hücrelerin genetik yapıları aynıdır. E, mitoz bölünme dediği için doğal olarak genetik yapılar birbirlerinin aynıdır. Oluşan yeni hücrelerin sitoplazma miktarları aynıdır. Bunu diyemeyiz genç arkadaşlar. Mitoz bölünmede genelleme olarak konuşuruz. Doğrudur. Birbirlerine eşleriz. Ancak mitoz bölünmede biraz küçük biraz büyük de olabilir. Sitoplazma miktarları içindeki su miktarı birbirleriyle yüzde yüz kesinlikle de eşittir diyemiyoruz gençler. Tamam. Onun için bize ne dedi adam? Kesin sordu. iki ve üç numara kesindir diyor. Yola devam, yediye geldim. Aşağıdaki olaylardan hangisinin gerçekleşmesi mitoz ile sağlanamaz demiş. Bakalım. Canlılarda yaralanan vücut kısımlarının onarılması. Evet, onarılma hücrelerin sayısını artırarak o onarılmayı, oradaki herhangi bir boşluğu kapatabiliyor muyuz mitozda? Evet. Hücre sayısının artırılmasıyla organ oluşumunun sağlanması. Evet, organ yapımı da mitoz bölünme. Eşey ana hücrelerinin sayıca artması, az önce konuşmuştuk. Eşey ana hücreleri kendi sayılarını önce mitozla artırıyordu. Sonra eşey ana hücrelerinde mayoz bölünme ile de ne oluşuyordu? Gamet oluşumu gerçekleşiyordu diyor. O zaman bu da oluyor. Yıpranan dokuların yenilenmesi aynı, A ile aynı. Çiçeklerde polen oluşumu. Polen dediğimiz arkadaş öncesinde içerisinde gamet olan spermi barındırıyor mu? Evet, içerisinde sperm var. Polen oluşumu öncesinde polen ana hücresinin, şöyle diyelim, polen ana hücresinin mayoz bölünmesiyle mi oluşuyor? Evet. O zaman mitozla değil mayoz bölünmeyle gerçekleşmesi lazım diyeceğim ona. Geçelim sekize. Aşağıda bir canlıda gerçekleşen hücre bölünmesi şematize edilmiş. Ne olmuş? iki N'den adam önce bir, sonra diğerleri gerçekleşmiş. O zaman bu bir mayoz bölünmenin şeması mıdır? Evet, mayoz bölünmenin şemasıdır. Şurada mayoz bir verilmiştir. Şurada da mayoz iki verilmiştir. O zaman şunları ben doldurayım. iki N'den şunlar N'e düşecekler. Sonra bunlar tekrardan da N oluşacak. Mayoz bir ve mayoz iki. Buna göre yukarıdaki meydana gelen olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Birinci olay sırasında gerçekleşen homolog kromozom ayrılması mitoz bölünmenin metafazında gerçekleşir demiş. Yanlış değil mi? Homolog kromozom ayrılması sadece mayozda oluyor, mitozda olmaz. Bir ve ikinci olay sırasında meydana gelen interfaz safhası mitoz bölünmede de bir defa gerçekleşir. Böyle lölölöp diye okuduğunuzda doğru gibi geliyor sana ama değil. Şurada bir yanlış var bak. Birinci ve ikinci olay sırasında meydana gelen interfaz demiş. İkinci olay sırasında mayoz ikidir. Mayoz ikide interfaz olur mu? Olmaz tabii ki genç arkadaşlar. Dikkat, dikkat etmezsen kaçar gözden. Doğru diyebilirsin.
İkinci olay sırasında gerçekleşen kardeş, kardeş kromatit ayrılması mitoz bölünmede de gerçekleşir. Doğru. Kardeş kromatit ayrılması mitozda oluyor. E burada iki dediğimizde neydi? Mayoz iki, interfaz olmayan mitoz diyorduk biz buna. Çeşitliliğe neden olan olaylar hem birinci hem de ikinci e, olayda gerçekleşir. Yanlış. Birde gerçekleşir. iki dediğiniz mitoz bölünmeydi. Mitozda çeşitlilik olmaz. Sadece mayoz birde oluyordu. Şuradan da anlayabilirsin. iki n'den n'e düşmesi de sana bir tüyo versin. Birinci ve ikinci olay sonucu oluşan hücrelerin kalıtsal yapıları birbirinin aynısıdır. Aynı değil değil mi? Gördüğün gibi zaten sayıları bile değişik. Kaldı ki homolog kromozom ayrılması olduğu için, crossing over olduğu için bu iş doğal olarak birbirlerinin aynısıdır diyemiyorum. Doğru cevap C. Geçelim dokuza bakalım. Yukarıdaki tabloda bitki ve hayvan hücrelerinde mayoz bölünme sırasında gerçekleşen olaylar tik ile verilmiş. Buna göre hangi işaretlemede hata yapılmıştır? Bakalım şimdi. D N A molekülü kendini eşler. İkisinde de eşler mi? Eşler. O zaman doğru mu? Doğru. iki. Sentrozom kendini eşler. Sentrozom dediğimiz adam bitkide olur mu? Olmaz. O zaman bu işaretleme yanlış. Hayvanda olur, bitkide olmaz. Ara lamel oluşumu bitkide olacak, hayvanda olmayacak. İfade doğru. Crossing over meydana gelmesi, buraya da tik olması lazım gençler. Bitki hücrelerinde de mayoz bölünmede crossing over meydana gelebilir. Burada da tik demesi lazımdı. Bunu eksik vermiş. Eksik bir işaretleme var. Hayvanda doğru demiş. Tamam. O zaman gençler iki ve dört, iki ve dört yanlış olmuş. Hatalı bir işaretleme meydana gelmiş. Birinde fazladan bir tik var. dörtte ise olması gereken tik verilmemiş. O da hata tabii. Geldik on numaraya. Aşağıda numaralandırılmış hücre şekillerinin altlarındaki boşluğa iki N dört, iki N sekiz pardon iki N dört, N eşittir dört, N eşittir iki kromozom sayılarından uygun oranları yazalım demiş. Tamam. Şimdi bunu sayalım genç arkadaşlar. Önce sayılarını verelim. bir, iki. Şöyle çizeyim bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane kromozom olduğu kesin mi? Kesin. Şimdi N ve iki N'i bulalım burada. Şimdi genç arkadaşlar aynı tipten kaç tane varsa N'in baş katsayısı olarak onu yazıyorum. Bu P gibi olandan kaç tane var? iki. Diğerlerinden de hep iki tane var. O zaman bu nedir? iki N'dir zaten. Buna nereden iki N dediğimi, nereden N dediğimi iyi anlayın. Sonra böyle çeldirici sorularda tuzağa düşebilirsiniz. Buraya geliyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane kromozom olduğu kesindir. N'in katsayısı olarak ne yazacağım ben burada? P gibiden kaç tane var? bir tane var. O zaman N'in katsayısı bir. O zaman N eşittir dörttür. Buraya geliyorum, iki tane kromozom var. Her birinden de birer tane olduğu için N eşittir iki mi? Bak bundan iki tane olsaydı, bir kutucukta olsaydı o zaman bundan da olacaktı tabi. N eşittir dört diyecektim. Mesela şu altında olduğu gibi bak gördün mü? iki tane var bunda. Bundan da iki tane var. Buna ne yazıyorum hemen? iki N yazmamın sebebi bundan iki tane olması. Toplam kromozom sayısı bir, iki, üç, dört olduğu için dört kromozom yazdım. Bu da aynı bak. Şu yeşilden iki tane olduğu için iki N diyorum buna. Bu adamdan da muhakkak iki tane olacak. Şöyle olmaz. Yeşilden iki tane, bundan üç tane veremez. Öyle bir e, hücre tipi yok ya. Öyle bir dünya yok ya. iki N eşittir. Kaç yazacağım? bir, iki, üç, dört dediği için dört yazacağım. Buna ne yazacağım gençler? N yazacağım. bir, iki tane olduğu için N eşittir iki demem gerekiyor, tamam mı?
Bu ifadeler de böyle, bunu böyle net olarak anlamamız lazım. Yoksa tuzağa düşebilirsiniz. Yanlış yapabilirsiniz gençler. Evet, altmış testte T Y T biyolojinin kırk üçüncüsünü de burada bitirdik ya. Test dayanmıyor bize. kırk üçü de bitirdik burada. Hadi bakalım, kendinize çok dikkat edin. Bana da hadi eyvallah.